Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz.
İyi olmaya çalışıyoruz bu koşullarda diyorsunuz ha.
Evet. Aynen, aynen.
Şimdi çok sorunumuz var, ekonomik sorunlar vesaire vesaire ama bir de bu Suriyeli sorunu var, yabancı sorunu, mülteci sorunu var.
Evet, çok. Evet, çok.
Enteresan bir şekilde tam net ben sana okuyayım da yanlış şey olmasın.
Tamam. Tabii.
Şöyle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde bu sığınmacılarla ilgili, mültecilerle ilgili enteresan bir açıklama yaptı.
Tamam. Evet.
Dedi ki Sayın Erdoğan, Türkiye'yi mülteci akınıyla köşeye sıkıştırma çabalarını boşa çıkarıyoruz dedi. Ne anladınız bundan?
Yani?
Yani birileri sanki bunları zorla sokuyorlarmış. Böyle bir çaba varmış.
Hayır.
Kim bunlara getirdi buraya?
Tayyip Erdoğan.
Ama niye böyle bir açıklama yapıyor Sayın Erdoğan?
Bence yalan. Yani bence yalan çünkü Tayyip Erdoğan getirdi, sonradan da söyleniyor. Evet.
Yani birileri bunları bize zorla dayatıyormuş. Erdoğan da bunları boşa çıkartmaya çalışıyormuş.
Hayır, hayır. Bence yalan.
Bunları vatandaş yapan kim?
Vatandaş yapan Erdoğan.
AK Parti'ye oy veren kim vatandaş yaptıktan sonra?
Erdoğan.
Ya yok. Erdoğan'a oy veren kim?
Aynen işte Suriyeliler.
Suriyeliler. Peki bu durumda bu Suriyeliler vatandaş yapıldıysa Erdoğan bunların gitmesini ister mi?
İstemez. Asla istemez.
Peki nasıl gidecek bunlar?
Bizim sayemizde biz uğraşırsak gidecekler inşallah.
Giderler mi?
Eğer ki herkes birlik olursa giderler. Ama bizim milletimiz salak olduğu için yapmaz. Bak bizim milletimiz salak.
Ablacığım seninle geçen gün yaptım. Yaptım bak, kızımızı da çektim. Şimdi tekrar çekmeyeyim.
Bizim milletimiz salak olduğu için yapmaz. Ama eğer ki bizim milletimiz hepsi bir araya toplanıp eğer ki düşünürlerse bu Suriyelilerin hepsini çıkartırız buradan.
Şimdi düşünürlerse dedin. Bu düşünmek çok önemli bir meziyet.
Evet. Çünkü düşünmüyorlar.
Ablacığım.
Çünkü bunu bile düşünmüyorlar. Çünkü Suriyelilerin burada bizi ne kadar zor durumda biz iş bile bulamıyoruz.
Ama mazlumları da var, unutmayalım. Mazlum Suriyeliler de var.
Hayır, hayır.
Var. Zorda olanlar, gerçekten savaşın sillesini yiyenler de var.
Ya olabilir, olabilir ama en çok da Suriyeli var.
Hepsi aynı değil.
Bizim Türkiye'de bu kadar yok.
Afganlar da var.
Bizim Türkiye'de Türklerde bu kadar yok. Suriyelilerde daha çok. Hatta Suriyelilerin iyisi var ama en çoğu Suriyeliler. En kötüsü Suriyeliler. Onlar giderse biz daha rahat olacağız.
Nasıl görüyorsun gidişatı, ekonomik hayat pahalılığı?
Çok kötü abi. Çok kötü. Bak şu an ben çocuğuma bir mama alamıyorum. Gerçekten alamıyorum. Bak arkadaşım şahit, o alıyor bana mamasını.
Eşin?
Eşim yok. Eşim şu an cezaevinde.
Öyle mi?
Evet. Şu an eşim cezaevinde. Ben arkadaşımla kalıyorum. Benim kalacak hiçbir yerim yok. Ne çocuğuma mama alabiliyorum ne çocuğuma bakabiliyorum.
Peki valiliğe falan gittin mi? Yani yardım falan ya da sana yardımcı olacak kimse yok mu?
Gitsen. Şu an sadece bir devletten bir 850 lira bir para alıyorum. Bu yani. Başka hiçbir şey almıyorum.
E tamam, o zaman şükret ya, nankör olma ya.
Abi neye şükredeyim Allah aşkına ya. Gidiyorum devletin kapısından geri geliyorum. Suriyelilere öncelik yapıyorlar. Suriyeli benden önce giriyor. Yani diyeceğim bu Suriyeliler giderse biz iş de buluruz. Biz ekmek kapısı da buluruz. Her şeyi yaparız.
Düzelir mi?
Düzelir. Eminim buna. Herkes de buna şahit olsun. Eminim. Suriyeliler giderse gerçekten düzelir.
Anladım ablacığım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Konuşmak isteyen var mı? Sorayım mı ablacığım sana? Sana sorayım mı? Var mı konuşmak isteyen? Sorayım mı sana? Tamam. Sizler konuşmak ister misiniz? Ha? Soruyu duydum. Seninle konuştuk zaten, yaptık. Ha?
Konuş ya, bir şey olmaz, korkma.
Yok, onu az önce ona sordum ben.
Yani.
O cevap veremedi.
Tamam.
Şimdi bu mültecilerle ilgili Erdoğan dedi ki bizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar. Bunları boşa çıkaracağız bu mülteci akınıyla.
Hepsi yalan. Hepsi hikaye.
Peki bunlar zorla mı biri getirdi dayadı bize?
Peki bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde nereden oy aldı bu adam?
Kimden oy aldı?
He? Suriyelilerden, Almanlardan oy aldı, kazandı. Nasıl kazandı bu adam?
Onlar mı kazandı?
Tabi onlar kazandırdı zaten.
Ama sadece onlar değil. Yani bizim insanımız da verdi.
Tamam, veren var. Ama he, tamam.
20-21 yıl sonra dedi ki bu insanlar bir 5 yıl daha dedi Erdoğan'a.
Niye diyor?
Niye diyor?
Madem ekonomi kötü diyorlar, para yok, para yok diyorlar, ağlanıyorlar, yine gidiyorlar, oy veriyorlar.
Niye? Memnunlar demek.
Neden veriyorlar?
Demek ki memnunlar. Ya da muhalefet onlara kendini istediği gibi anlatamamış olabilir mi? Muhalefetin kabahati yok mu?
Yok. Ya muhalefet ne yapsın ki? Adam doğruları söylüyor, adamı kimse inanmıyor ki. Bu ülkede doğru söyleyen adamı tutmazlar.
Öyle mi?
Nerede hırsız var, nerede çalan var, hep onu tutarlar. Başka tutan yok. Ben bunu görüyorum. Allah akıl vermiş, beyin vermiş, zeka vermiş ya. İnsanlarda zeka yok ki.
Yok mu?
Yok tabi.
Sende?
Makarna yiye yiye beyin kalmamış zaten. <laughs> Tabi.
Sadece makarna mı? Ha. Olmuyor diyorsun. Protein gelmiyor diyorsun.
Şimdi makarna da alamayacaklar, o da pahalandı.
O ama dağıtır belki ya.
He.
Kömür ve seçimlerden önce kömür ve makarna dağıtır mı?
<laughs> Dağıtır gene oy verirler.
Ha, verirler mi?
Verirler.
Verirler mi? Ne diyorsun?
Vallahi bilemeyeceğim.
Sen haklı mı
Verir diyorsa verir.
Verir.
vatandaş?
Ya şimdi söyledikleri tamam doğru. Ama öncelikle sizin verdiğiniz soruya şöyle bir cevap vereyim.
Ha.
Şimdi filmi geriye doğru çevirdiğimiz zaman Suriye'deki iç karışıklık ve Afganların buraya gelmesi bana göre tamamen bir belli başlı bir plandı, bir senaryoydu.
Tamam da bu planı, bu senaryoyu hükümet görmedi mi?
Şimdi gördü. Şimdi yok 2002'den önce zaten AK Parti hükümeti kurulmadan önce zaten Birleşik Devletlere gidildi.
Niye müdahale edemedi, engelleyemedi?
Bunun belli bir çalışması zaten yapıldı. Ondan sonra zaten AK Parti kuruldu. Kurulduktan sonra zaten kurulmadan önce Tayyip Erdoğan ne dedi?
Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz ve bu görevi yapıyoruz.
Dedi mi? Dedi.
Hala değil mi? Hala.
Hala evet dedi. Şimdi Suriye'de
Ama aynı zamanda unutma, dünya lideri kendisi.
<laughs> evet.
Öyle diyorlar.
Ne oldu? Bu sefer kendi başa geldikten sonra
Ne?
Milletin anasını ağlattı. <laughs> Ya.
Vallahi ben demiyorum, yandaşları diyor genelde, dünya lideri diyor.
Biz emekliyiz.
Dünya lideri.
Ayakkabı alamıyoruz. Geldim ayakkabı alamıyorum, gidiyorum.
Emekli misin?
He.
Ne kadar alıyorsun?
7500.
Oo şükret ya, nankör olma ya.
He, doğrudur.
Bozdur bozdur harca.
Doğrudur.
Bozdur bozdur harca. Sen emekli misin?
Emekliyim.
Sen de ne kadar 7,5 alıyorsun?
Yok, 8 bin lira falan alıyorum.
Ha, sen biraz daha iyiymişsin. O zaman senin daha çok şükretmen lazım.
Ya
Sen yat kalk dua et, şükret.
şeyi yapayım. Şimdi
Ne abicim?
Yakında hoca çıkacağız abi, hafız çıkacağız. Çok dua ettik.
Öyle mi çok?
He.
Fazla diyorsun.
Bak dişlerimi sıka sıka dişlerim sallanıyor.
Vallahi bak.
He, kalmadı.
Gel biraz yaklaştır abi.
Yok yok bana hiç gelme baba bak.
Yok yok, dişlerini görelim, dişlerini.
Ha dişe al böyle gel.
Dişlerini gel şöyle dişlerini.
Ha bak.
Dişlerini sıka sıka ne hale geldi diyorsun.
Ha. Sıka sıka ha mahvolduk yani. Yani dua ede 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 şükrede ede artık hocaya çıkacağız, hafız çıkacağız abi.
Bu arada neye şükredilir? Neye dua edilir?
Abi neye şükredeyim?
Berekete değil mi?
Artık şimdi şükrede işte onu diyeyim, şükrede ede ede artık dibe girdik yani.
Bolluğa. Değil mi?
Kimse bir şey konuşmadığı için hep dibe gidiyoruz, hep dibe.
Kılıçdaroğlu ne dedi? Emekliye 15 milyar maaş vereceğim dedi.
Ama inanmadı millet.
İnanmadı. Niye inanmıyor?
Bilmiyorum, sana sormak lazım.
He?
Sen inandın mı?
Acaba ya ben inandım.
Verdin.
Ben verdim, oyumu verdim.
Pişman değilsin yani. Ama o da artık yeter bıraksın diyorlar.
Ben pişman değilim.
Başarısız oldu. Kaç seçim kaybetti. Artık bıraksın diyorlar.
Ama niye kaybediyor bu adam ama?
Tamam ama bunca seçim
Ama bu ülkede doğru söyleyeni tutmuyorlar. Yalan söylüyor adam, sahtekarlık yapan adamı tutuyorlar. Ben de bunu anlamıyorum. Ya benim zekada bir sıkıntı var ya da onların zekasında bir sıkıntı var. Ben bunu anlamıyorum yani.
Kılıçdaroğlu'nun da başarısız olduğu ortada değil mi?
Ya aslında bak, başarısız diye bir şey yok. Adam
Başa gelmedi ki başarısız olsun.
ifade edemiyor.
Göreve gelmedi bilemiyoruz diyorsun.
Göreve gelmedi ki adam zaten.
He, başa gelmedi. Başa gelseydi.
Göreve gelseydi şans verilmedi adama.
Hiç başa gelmedi ki.
Yani hiç.
Başa gelseydi belki.
Yani gelsin bakalım bir görelim.
Peki şunu sorayım o zaman ikiniz de.
He.
Sen de Kılıçdaroğlu'na oy verdin zannedersem.
Tamam. Verdim.
Evet.
Seçimde Kılıçdaroğlu gelseydi daha iyi olabilir miydi? Ne dersin?
Olabilirdi.
He.
O kadar olmazdı.
Var mı böyle bir umut? Ama çok borç var. Çok borç var.
Olsun.
Ha.
He.
Şu Tayyip Erdoğan'a hediyesidir bu seçim.
Hediyesi, katılıyor musunuz buna? Bu.
Bak ona yalvardı, bütün millet yalvardı. Dedik kardeşim sen girme. Bak iki tane aday var gencecik pırıl pırıl, sok bunları. Herkes yalvardı. Meral Akşener de yalvardı. İlle ben, ille ben. Bu millet vermez. Sana vermez.
Koltuk sevdası baba, koltuk sevdası.
Sana vermez bu millet.
İstemiyor.
O koltuğa oturdular mı var ya.
Ha.
O yüzden Tayyip Erdoğan güle güle kullansın yesin bunu şimdi.
Ne anasını tanıyor ne babasını.
Bu kadar basit.
İyi de yani bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Erdoğan'ın tercihleri hepimizi etkiliyor.
İşte etkiliyor ama hata burada sebebi tamamen
Efendim?
Kılıçdaroğlu da Tayyip'e çalışıyor.
Ha işte aynı şeyi söyledi abi. Katılıyor musun?
Evet. Ben katılıyorum.
Senle daha önce konuşmuştuk. O zaman AK Partiliydin.
Konuşmuştuk, ben farkında bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
AK Partiliydin.
Bak 20 bak şu anda Tayyip'i mi?
O zaman AK Partiliydin, hala destekliyor mu? Ha?
Allah göstermesin yani. Allah bu ülkenin başından def etsin onu.
Oo, abimiz nasıl destekliyordu biliyor musun burada röportajlarda?
Tabii ki ben doğrudur. Doğrudur abi.
Fena yani, bizimle böyle biz eleştiriyoruz diye kızıyordun bize.
Evet, ben onun için yani ben kızıyordum ama keşke kızmasam bak. Benim çok arkadaşlarım var.
Pişmansın yani.
Köpekten beri pişmanım yani. Öyle bir şey olmaz yani. Bu ülkeyi batırdı. Bu ülkede yok. Hep bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam anlattı, konuştu, konuştu, konuştu. Bütünü yalan. Yalan konuştu. Biz buna inandık. Gerçekten inandık buna. Bak kurulandan beri
Hiç uyaran olmadı mı? Ya bak bu adam hata yapacak diye inanmadın.
abi uyaran oldu da karşı, bak şimdi ben bir şey söyleyeyim sana. Karşıdaki muhalefet yoktu. Muhalefet olsa ben muhalefete koşacağım yani.
Şimdi diyor ki arkadaşlar, abiler diyor ki ya bir şans verseydik, bir deneseydik ya.
Evet. Hayır olmaz. Ben Kılıçdaroğlu olacağından ya
Olmaz mı? Son seçimde verdin mi, vermedin?
ben son seçimde AK Parti'ye verdim. Bak sana verdim tabii.
Gene verdin. Oo.
Ama bak sana ne diyorum ama. Ben onu pişmanım diyorum sana.
Ay ben daha önceden verdim. Ha.
Ha 50 sefer Kılıçdaroğlu'na verseydim de ben buna oy vermeseydim yani.
Oo. Yani o kadar diyorsun, o kadar.
Vallahi ben o kadar diyorum abi.
Şimdi yerel seçimler geliyor, belediye seçimleri.
Bir yerel seçimde oyumun rengi bellidir zaten.
Kime vereceksin?
Ben CHP kullanacağım onu.
CHP'ye kullanacaksın.
AK Parti'nin yine de CHP kullanacağım.
Bir saniye. Söyle.
Bey abi, malum seçimden önce Gabar'da petrol, Akdeniz'de, Karadeniz'de de doğalgaz bulmuşlardı.
Hepsi yalan yalan.
Sen inanmış mıydın bunlara?
Ben inandım ona ya.
Ha, inanmış yoksa verirdi.
İnandım ona. Adamlar yani ya ben ya kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Doğrudur ya.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Yani bu ülke nereye gidiyor? Ben 65 yaşına girdim. Bu ülkenin bu duruma geldiğini ilk defa görüyorum ben.
Tamam.
Yani böyle bir şey olmaz yani.
Şimdi sana aslında sorumuz başkaydı biliyor musun? Erdoğan bu sığınmacılar var ya, mülteciler, onlarla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki bu mülteciler dedi akın akın geliyorlar ya, bunları biz tam okuyayım ya. Ya kafam karışık.
Yok yok sen beni biliyorum. Ben biliyorum.
Yok yok ben biliyorum ama ne diyorsun çok merak ettim. Şu açıklama konusunda diyor ki bak Erdoğan, Türkiye'yi mülteci akınıyla köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar.
Ben şimdi şunu diyorum.
Bunu boşa çıkarıyoruz diyor.
Kendisi sıkıştırdı zaten.
Muhakkak kendisi yaptırdı kendisi.
Bunları Esad istemedi mi? Esad bunları istemedi mi? Gelsinler dedi, affettim onları.
Ama ne demek istiyor böyle bizi sıkıştırmaya çalışıyorlar, boşa çıkaracağız diyor.
Ha o da şunu dedi, o da şunu dedi. Ben 100 milyar dolara masraf etmişim. Yani o boş ver abi, biz onları biliyoruz, boş ver.
Ama anladık ki pişmansın.
Ben uyandım da bir gün.
Uyandın. Uyandın. Günaydın sana o zaman.
Tabii günaydın abi.
Günaydın.
Günaydın. Çok da bak, çok da bak şimdi bak.
O zaman senin gibilerine ne diyorlardı? Süleyman Soylu'nun şeyi vardı.
Bak ben sana bir şey anlatayım bak.
Oh diyorlardı biliyor musun? Ne diyorlardı?
Ben bütün
Oh!
Duydun mu?
CHP'lilerden bak bütün CHP'lilerden özür diliyorum. Ben CHP'li değilim.
Ne? Bir dakika. Bak sadece CHP'lerden değil, bütün Türk halkından. Kameraya bak, özür dile o zaman.
Şimdi bak ben diyorum CHP'den ben oyumu kullanacak olduğum insana diyorum hani ama ben gene başkanlık seçimi olsa ben CHP'ye oy vermem ama yerel seçimlerde CHP'ye oy vereceğim yani.
Vereceksin. Şimdi vicdanen rahatsızsın anladığım kadarıyla.
Tabii ki çok çok çok.
Kameraya bakarak özür diler misin kameraya bakarak?
Ben niye özür dileyeceğim ki? Neden özür dileyeceğim ya?
Ama az önce dedin ya özür diliyorum.
Ya hep özür diliyorum ben. Ben sana diyorum onu.
Halktan ama Türk halkından. Vicdanen rahatsızsın.
Ben tabii ki rahatsızım tabii. Niye rahatsız olmayayım? Şimdi kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi ki? Bak beni dinle bak. Şimdi bu adam geldi memura %84 zam verdi değil mi? 8 milyar seyyanen zam verdi. E şimdi kendileri de 40'ar milyar aldı. Kapat doğru 2,5 ay şeye tadile.
İşçi emeklisine işçiye dedi ki kardeşim sen bekle dedi. Sen dedi uy dedi şeye uy. Krize uy dedi. Ya bu yapılacak bir şey midir yani? Bu emekli bunu iktidara taşıdı. Anladım.
Şimdi ne diyorsun gençlere?
Gençler bizden daha akıllıdır ya.
Gençler, az önce serzenişte bulunuyordunuz.
Abi sana şunu söyleyeyim mi? AK Parti'ye bütün oy veren herkes bizim gençliğimizi çaldı. Şu anda bir üniversiteler 80 bin liradan başlıyor. Sana onu söyleyeyim. Sabancı Üniversitesi'ne gitmeye çalış 500 bin liradan başlıyor. Bir araba parasına biz üniversiteye gideceğiz şu anda.
Evet abi o kadar oku oku diyorlar. Nereye okuyalım? Yani nereye okuyalım ki?
Okul masrafları başlıyor zaten 100 bin liradan abi.
O zaman
Ben sana ne diyeyim?
Bak ben bir şey demiyorum. Bak İlkokulu da aynı yaptı zaten bunlar.
ülke nasıl gelişecek?
Bunlar her şeyi parayla yap, paralan yap.
Abi ben AK Parti'ye oy veren kimseye hakkımı helal etmiyorum.
Ben 4 tane çocuk büyüttüm, hepsini parasız büyüttüm.
Zaten özür diledi az önce. Gençlerden belki de ilk önce onlardan özür dileyeceksin yani.
Ne etmişsen ne yapayım seni kızım, yapacak bir şey yok yani.
Abi ben kimsenin hakkını kabul etmiyorum.
Ama hakkını
Tamam, teşekkür ediyorum, sağ ol.
Abi sonuçta bize oy verme hakkı verilmiyor.
helal hele.
Büyüklerimiz seçiyor bunu.
Şu anda
Ama yanlış seçim.
Siz de oy kullanamıyorsunuz.
ben kullanabiliyorum.
Biz oy kullanamıyoruz.
Yani sen kullanıyorsun, bak yayınlayacağız ona göre, sorun çıkmasın sonra, tamam mı?
Ben kullanamıyorum. Tamam. Yok.
Abi sana şunu söyleyeyim mi? Hani diyorlar ya işte zam geldi de öyle böyle oldu. Sözde Türk lirasını.
Zammı onlar yapıyor zaten.
Ha, az önce bir tane dayı gelmiş diyor ki dolar düştü.
Kendisinin %75'i hepsi zaten zengin insanlar.
Az önce bir tane dayı gelmiş diyor dolar düştü.
Kendi adamlarından bu ülkede parayla para kazan, parayı çeken insanlar.
Düşmemiş abi, ne düşmüşü ya?
28'e çıktı yine. Yine çıktı 28 küsüre.
Ay bu.
Mazot.
Bundan 2 sene önce 8 bin liraya falandı.
Düşse ne olacak?
8
Varsayalım ki dolar düştü. Ne olmuş hani? Düştü mü fiyatlar? Yok. Fiyatlar düştü mü? Düşmedi.
Abi Türk parasının değeri var mı?
Sözde askeri.
Efendim?
Türk parasının değeri var mı?
Kağıt
Türk parasının değeri yok.
Bu Türk lirasının değerinin düşmesinin sorumlusu kim?
yöneticiler. Yöneticiler.
Ama dış güçler diyorlar bazen, dış güçler.
Bana deme. Ne düş gücü kardeşim? Bizim bu ülkede bu zamana kadar böyle bir şey olmadı da şimdi mi düş güçler şey yapacak? Yapmayın Allah aşkına ya. Bunlar hep yalan yalan.
Gençler son sözü sizden alayım.
Abi ben sana şunu söyleyeyim. Hani bu yaşlılar aranızda olabilir illaki. Bize şu an cahil diyeceksiniz hani.
Aynen.
Atatürkçü olduğumuz için. Biz cahil değiliz. Atamızın her zaman arkasındayız. O bizim ülkemiz için kalkmış burada bizi kaç sene önce yasa koymuş. Şu an elin Suriyelisi gelmiş burada takılıyor. Abi sen say.
Ben biliyorum, sen say bakayım.
Say abi. Hayır biliyorsan say.
Gel böyle, gel böyle.
Hani böyle şey yapıyorsun ya.
Yok yok, benim gelmeme gerek
Egoluk yapıyorsun ya, say abi. Hay, abi saysın, ben saymasını istiyorum şu anda.
Niye? Hayır, kötü bir şey demedi ki.
Sen şu an hayır abinin yaptığı
Bak kızlar siz
Zoruna niye gitti anlamadım.
yok. Ya.
Kötü bir şey demedi ki.
Şimdi seviyeli bir dakika.
Tamam hayır ama kötü bir şey demedi.
Bir dakika.
Siz sayın o zaman dedi ya.
Ya bak karşılıklı
İşte abi gör bak diyor ki çocuğum yaşındaki kız diyor.
Heh.
Yani biz burada kale alınmıyoruz bile, anlıyor musun?
çocuğun yaşındaki kız.
Sen de sayabilirsin. Sen say o zaman hakikaten.
Ya bir dakika.
Sen de sayabilirsin.
Kim kimi küçümsüyor ya?
benim aldığım maaş bize yetiyor. Karı koca bize yetiyor maaşlarımız.
Ha bilmiyormuş.
Aa, biliyorsun dedin abi, Allah'ını seviyorsan ya.
Ama benim torunlarımın geleceklerini çaldırdım. Biz çaldırdık bunları işte.
Tamam. Teşekkür ederim gençler. Sağ olun.
Rica ederiz abi.
Ne demek abi?
Yapabilecek bir şey yok. Teşekkür ederim.